Hello, selamlar herkese. Siyahtan Bozma kanalındasınız şu anda. Ben Deniz Zerra Namı Der Deniz Kızı. Bugün yanımda yine beyim var.
<laughs>
İki günlük bir antrenman ve beslenme vloguna hoş geldiniz efendim. Hemen hızlıca düne ışınlanacağız. Sonra bugüne geri döneceğiz. Hadi geçelim. Hello, selamlar herkese. Siyahtan Bozma kanalındasınız şu anda. Ben Deniz Zerra Namı Der Deniz Kızı. Bugün yanımda <laughs> spora gidiyoruz şu anda.
Yine ben.
Güzel bir kahvaltı ettik. Böyle yumurtalı falan, protein <laughs> değeri yüksek. Ondan sonra şimdi yanımızda pankekimiz var, protein tozu kahvemiz var.
Protein tozumuz var.
Sonra dükkana gideceğiz falan. Öyle bir cumartesi.
Ya.
Ya <laughs> dün de spora gittik. Bugün de yani şu anda böyle bir düzen oturtamadığımız için bir türlü böyle üst üste gidemiyorduk. Dün ve bugün şükür, şükür people. Buradan dönmen gerekiyor.
Biliyorum.
Ha.
Güzel bir hafta sonu.
Bu arada saçımı kestirdim dün, evet.
Karımın saçları ne güzel oldu değil mi?
Böyle. İstekçiyim. İstek saç dizayn. <laughs> İstek saç dizayn Bursa Beşevler arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Reklam değil. Reklam değil, minnet borcu kardeşim. Evet.
Edep ne güzel.
Sıralama 589'muş. Bunu düşünmek lazım. Gerçekten buraya çok garip gacılar geliyor ya. Aman Allah'ım.
Şükür şükür.
Hadi o zaman
Pankek yemeği.
dükkana gidelim.
He.
Dükkanda yeriz diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Pankek.
Bakalım.
Bu arada sevgili izleyicilerimize pankek tarifini de verirsin herhalde yerken.
En son pankek tarifi verdiğimde dalga geçiyordum benimle.
Niye? Ben mi?
Şöyle, böyle böyle.
Ama sen ne biçim, evet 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 ne biçim.
Evet.
Aha öyle olursun. Bak Allah nasıl çarptı gördün mü? <gasps> Sıkıştı. <laughs> Karınla dalga geçersen Allah da böyle yapar. Hı. Ay iyi geldi ya. Sırtım açıldı.
Evet. Ben var ya, sırtım nasıl kasıldı biliyor musun? Niye unutmuşuz biz?
Welcome to my life. <laughs> Welcome to Montenegro. Gösterelim. Şöyle oluyor.
Ya bu kadar ya işte. Sen bu kadar bu kadar yaptın.
Şöyle arası da şöyle. Şöyle göstereyim bir saniye. Şöyle. Uf ne güzel gözüktü. Yumurta var dedim.
İşte bunun içinde bir tane muz var. Orta boy. İki tam yumurta var. Yani göz kararı pirinç unu var. Belli bir ölçü veremem.
Ya böyle hani kıvamlı olana kadar pirinç unu.
Ha, aynen.
Öyle söyleyebiliriz.
Ha, normal kek kıvamı gibi işte. Çikolatalı protein tozu var.
Protein tozu var.
Ama onlar tabii yarım ölçek kadar kaldığı için hepsini koydum ben. Bir de aromasız protein tozu vardı. Toplam bir ölçü falan koydum. Biraz da süt koydum içine.
Bu tam spor sonrası var ya, çiçek gibi oluyor.
Tabii hem kan şekeri düşüyor, acıkıyorsunuz falan filan. Hem tatlı işte muzdan, çikolatalı protein tozundan. Hem de bayağı besleyici oluyor işte mis gibi.
Biz İzmir'deyken de spor şeyinde hep bunları yapıyorduk yani ve acayip iyi kurtarıcı ya.
Öncesinde sonrasında falan biliyorduk.
Hı hı.
Çok güzel gidiyor.
Başka bir şey yok değil mi içinde?
Yo, muz, yumurta, pirinç unu, protein tozu, süt. Ha, çikolatalı protein tozu az geldiği için azıcık da kakao koydum.
Ha.
Hı hı.
Ha, bilmiyorum.
Ama hani şey böyle bir Bir tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı kadar hani öyle bir şey koydum yani.
Tercihe bağlı. Hani tarçın falan da seviyorsanız konulabilir.
Hı hı. Mesela kış aylarında böyle tarçın, zencefil falan hem şeyde de işte yağ yakımına destekleyici.
Hı hı. Bu arada yine ben tabela olarak geziyorum. Siyahtan bozma tabelası. Şuraya bir yere YouTube logosu koysaymışız iyiymiş.
Değil mi? Ne düşündüm?
Ne işte, hiçbir şey.
Olsun.
Biz yan yanayken biz gibi gözüküyor ama ya şunun ben olduğum çok belli mesela.
<laughs>
Şurada iki tane toplasam.
Şu artık ben değilim ama. <laughs>
Bak, bak ne kadar benziyorum. Hala.
O ben değilim ama da.
Evet, o yüzden dedim saçım uzadı diye.
Gözlüğüm yok, saçım kısa. <laughs>
Konuşuruz o zaman.
Ya belki sohbet ederiz, bilmiyorum.
<laughs> Hello, ikinci gün. <laughs> Hayır, biz bu vlogu aslında bir günlük yapmak istemiştik ama bugün de o kadar güzel gidiyor ki her şey, dedik ki neden ikinci gününü çekmeyelim. Sabah çok güzel bir kahvaltı yaptık, avokadolu yumurtalı.
Evet.
Onun tarifini daha önce vermiş miydik Remzi, hatırlıyor musun?
İlla ki vermişizdir çünkü klasiğimiz oldu artık o bizim.
Yine de hızlıca üstünden geçeyim. Bir tost ekmeğinin üzerine, bu tam buğday olabilir, kepek de olabilir, sevmiyorsanız normal olabilir, fark etmez.
Ha.
Bir kaşar peyniri, bir dilim kaşar peyniri üzerine bir dilim füme koyup tost makinesine basıyoruz. Böylelikle ekmek kızarmış oluyor, kaşar erimiş oluyor ve füme de yine kızarmış, pişmiş oluyor. Sonra onun üzerine avokado, yani ezip yaptığımız, bazen bu işte ne bileyim dereotlu bilmem neli bir avokado oluyor. Bazen düz oluyor. Böyle değişiyor yani avokadoyu nasıl seviyorsanız.
Tamamen damak zevkinize göre.
Aynen. Ondan sonra onun da üzerine poşa yumurta, üzerine karabiber, tuz. Müthiş güzel bir kahvaltı. Remzi genelde 2 tane yiyor.
Yeterli.
Ben bir tane bana yetiyor yani. Öyle güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi yola çıktık yine. Sporumuza gidiyoruz. Bugün bacak günü.
Evet.
Sonrası için Remzi'nin bir neydi? Rice cream tarifi var.
Hmm.
Spor sonrasında yerken anlatır. Bir de nugget yaptık. Evet, nugget çok sağlıklı bir şey değil. Hemfikiriz. Ama böyle bazen hızlı pratik yapılması gerektiği zaman bizim en böyle başvurduğumuz şeylerden bir tanesi nugget yaptık.
Kurtarıcı bir şey.
Yanına da güzel böyle naneli bir yoğurt yaptık. <laughs> Aynı hareketi yap.
Ben çok seviyorum.
Şimdi sporumuza gideceğiz. Yine antrenmanımızı çekeceğiz size. Sonra da görüşürüz.
Gidiyoruz.
See you.
Efe
Neden? Yani dün videolara baktım.
Başlangıç abi.
120 basıyormuşum değil mi sen? Remzi de işte benim üstümde yapıyordu zaten. Sen kaçtın Remzi? Sen kaç basıyordun?
160'a yakın basıyorum ya.
160. 120-160 basarken şu an bayağı bir ara verdiğimiz için şu an Remzi 60'ta. Bir 100 kilo daha koyman gerekiyor üzerine. <laughs> Ben en son 50 girdim. Ama rahat giriyorum yani, şey değil öyle. Rahatsız olmuyorum, öyle söyleyeyim. Acıktık. Spor sonrası acıktık.
Şimdi o güzel yemeklerimizi yiyeceğiz. Of, ne güzel kokuyor ya.
Al bakalım.
Oy, özlemişim ha.
Valla.
Vallahi. En son gümrükte mi yedim ben bunu direkt böyle?
Öyle.
Hop.
Sistem şu. Nugget'ı alıyoruz.
Komple batırıp ben öyle yapıyorum yani.
Böyle.
Tekrar ediyorum. Sistem şu. Nugget'ı alıyoruz.
Oho. Üstüne damlatma.
Sıradaki öğünümüz rice cream. Az önce de gösterdim zaten. Tarif vereceğim. Çok da bir tarif yok ama olsun. Bir ölçek rice cream koydum. Bir bardağın kaçta kaç oluyor? 3'te 1'i gibi su, geri kalan da süt olarak koydum. Ocakta pişirdim, kıvam aldı. Bu kadar, bitti. Üstüne de 2 kare bitter çikolatayı parçaladım. Öyle koydum. İşte birazcık da fıstık ezmesi. İsteğe bağlı meyve, kuru yemiş falan filan bir şeyler koyulabilir. Ben bir şey koymadım. Böyle düz yiyeceğim. Güzel yapmış.
Ben asla yemem bu arada.
Sen yemezsin abi. Ha bir de içerisine aromasız protein tozu da koydum. Zaten pirinç unu çikolatalı aromalı. O yüzden protein değerini artırsın diye de aromasız koydum, geçtim. Bu bizi güzel toplayacak. Teşekkürler.
Böyleydi bizim günümüz. Sporumuzu yaptık, güzel beslendik. Akşam da güzel bir balık yemeğimiz var.
Bugün full protein gidiyor.
<laughs> Bugünlük bizden bu kadar.
Bu kadar.
Antrenman günümüz ve antrenman günü beslenmemizle birlikteydik. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bir şey yok. Bye bye.